Gelir İdaresi Başkanlığı, 2024 senesinin vergi rekortmenlerini yayımladı. A Milli Takım Teknik Direktörü Vincenzo Montella, Ay Yıldızlılara ettiği önderliğin yanı sıra verdiği vergiyle de ön plana çıktı. Vergi rekortmeni Montella, Adana Defterdarlığı'nın resmi sitesinden yayınlanan listede A Milli Takım Teknik Direktörü Vincenzo Montella, maaş ve huzur hakkından ödediği vergiyle vergi rekortmeni oldu. İtalyan teknik adam, ödediği 60.814.988 lira ve 12 kuruş vergiyle listenin en tepesinde yer aldı. 2023'te de ilk sıradaydı. 2023 yılında Adana Demirspor'da teknik direktörlük yapan Montella, Adana'da 36.479.150 lira vergi beyanıyla ilk sırada yer almıştı. Tarihe geçti. A Milli Takım Teknik Direktörü Vincenzo Montella, 6-1 kazanılan Bulgaristan karşılaşmasının ardından tarihe geçti. İtalyan çalıştırıcı, A Milli Takım tarihinde hem genel toplam hem de deplasmanda en fazla galibiyet elde eden yabancı teknik direktör oldu. A Milli Takımın başında bugüne kadar çıktığı maçlarda 14 kez kazanan 51 yaşındaki çalıştırıcı, bu zaferlerin 7'sini deplasmanda aldı. Montella'nın bu istatistiği Türkiye Milli Futbol Takımı tarihine adını yazdırmasını sağladı.